Gelen hastalar içinde yaşı 50'nin üzerinde olanlar genelde hocam işte gece çok idrara çıkıyoruz, hocam artık kesik kesik işemeye başladım, hocam işte idrarım çatallaşmaya başladı, sızlar oluyor vesaire ve sonuçta hastada bizim prostat büyümesi adını verdiğimiz bir hastalık çıkıyor. Şimdi prostatın 3 tane ana hastalığı var. Prostatit, prostat kanseri ve benim prostat büyümesi, yani normal prostat büyümesi. Şimdi prostat büyümesinden bahsedeceğim. Şimdi prostatı ne olduğunu, prostat büyümesi ne olduğunu çok fazla aslında bilmiyoruz. Benim prostatım var, prostatım var diye geçiştirip duruyoruz. İşte ameliyatlar yapıyoruz, işte lazerler yapıyoruz, şunları bunları yapıyoruz. Prostat bildiğiniz yani klasik orta boy bir ceviz büyüklüğünde ve içindeki spermin yaşaması için sıvı salgılayan, yani mendeki sıvının ağırlık olarak yapısı prostatın salgısı. Yani döllenmeyi sağlamak için bir sıvı salgılıyor. Bunu bir kenara koyalım. Ama ortasından da bizim üretra adını verdiğimiz mesane ile atılım arasındaki idrar yolu geçiyor. İşte prostat herhangi bir sebeple, ki genelde bu hormonal sebeplerdir, büyümeye başladığı zaman ortasından geçen idrar yollarını daraltıyor. Ve daralttığından itibaren de idrar yapmakta işte biraz önce bahsettiğim problemler ortaya